Evet çocuklar, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün Türkçe dersimizde sebep sonuç cümlelerini öğrenmeye çalışacağız. Bakın çocuğumuz her zaman hazır, çalışıyor. Sebep sonuç cümlesi nedir? Bir eylemin ya da durumun gerçekleşme nedenini ve sonucunu anlatan cümlelerdir. Çocuklar düşünün, bir cümle var. Cümlenin içerisinde hem olan olay anlatılıyor hem de o olayın neden yapıldığı anlatılıyor. İşte biz bunlara sebep sonuç cümleleri diyoruz. Bu cümleleri nasıl anlayacağız? Çocuklar bu cümlelerin içerisinde için, çünkü, bu nedenle, bu yüzden, dolayısıyla gibi sözcükler kullanılır. Bu kelimeleri gördüğümüzde de bu cümlelerin sebep sonuç cümleleri olduğunu anlayacağız. İlerleyen zamanlarda karşınıza gelecek sorularda bu tip sorular çok sorulur çocuklar. Bilginiz olsun. Bu konuyu öğrenmemiz gerekir. İsterseniz biraz etkinlik yapalım ve bu etkinliklerde bunları bulmaya çalışalım. Bakalım şimdi. Yağmur yağdığı için üstüm ıslandı. Çocuklar ne demiştik? Sebep ve sonuç olacak. Ben hep şöyle yaparım bu tip cümleleri bulurken. Önce sonucu bulurum, sonra onun sebebi var mı diye bakarım. Yağmur yağdığı için üstüm ıslandı. Burada sonuç var mı? Var. Nedir? Üstüm ıslandı. Bakın bu bir sonuç. Peki neden üstüm ıslandı? Yağmur yağdığı için. Bu da nedir? Sebeptir. O zaman hem sebep hem de sonuç aynı cümlede kullanılmış ve biz bunu hangi kelimeden anlayabiliyoruz? Bakın için kelimesinden de bunu anlayabiliyoruz. Tahtayı göremiyordum. Bu nedenle göz doktoruna gittim. Önce dediğim gibi sonucu buluyorum. Ne yapmışım? Göz doktoruna gitmişim. Bu sonuçtur. Peki neden göz doktoruna gittim var mı? Tahtayı göremiyordum. Bu da sebeptir. Peki bunu bana anlatan bir kelime var mı? Var. Kim? Bu nedenle. Çocuklar bu tip kelimeler her zaman olmayabilir. Önemli olan sebep ve sonuç aynı cümlede var mı yok mu? Siz ona dikkat edin. Bazen de böyle için, bu nedenle, çünkü gibi kelimeler de ortaya çıkabilir. Oradan da bulabilirsiniz.
Tiyatroya geç kaldık çünkü trafik çok yoğundu. Sonuç ne? Sonuç, bakın her zaman sonda olmayabilir sonuç. Sonuç tiyatroya geç kaldık. Bakın sonuç cümlenin başında. Peki neden tiyatroya geç kalmışız? Çünkü trafik çok yoğundu. Bu da bunun sebebi. Bize bunu anlatan kelime var mı? Var. Çünkü kelimesinden de bunu anlayabiliyoruz. Sanki aslında cümlenin içerisinde iki tane cümle varmış gibi. Hem sebep hem sonuç. Geldik son cümlemize. Kırlarda çiçek toplayamadığımdan dolayı çok üzgünüm. Buradaki sonuç ne? Çok üzgünüm. Bu sonuç. Peki neden üzgünüm? Niye üzgünüm? Kırlarda çiçek toplayamadığımdan dolayı. Bu da sebep. Peki burada bunu anlatan bir kelime var mı? Evet, buradaki dolayı ya da dolayısıyla bunu anlatan bir kelime, ayrıştıran bir kelime olabilir. Buradan da anlamış olabiliriz. Tekrar ediyoruz. Cümle içerisinde hem sebep olacak hem sonuç olacak. Önce sonucu bulun, sonra sebep varsa bu sebep sonuç bildiren bir cümledir diyoruz. Tamam mı? Aslanlar sizi. Hadi bakalım. Şimdi bakalım altı çizili bölümlerin sebep mi sonuç mu olduğunu bulmaya çalışalım. Bakın burada örnek vermiş. Kalın giyiniyorum çünkü havalar çok soğuk. Sonuç kalın giyinmesi. Sebep havaların soğuk olması. Biz de ötekileri bulalım. Derste arkadaşımla konuştuğum için öğretmenim uyardı. Önce sonuç demiştim. Sonuç ne? Öğretmenim uyardı. Bu sonuç. Peki neden? Derste arkadaşımla konuştuğum için. Bu da sebeptir çocuklar. Hafta sonu tatil olduğundan daha geç uyanıyorum. Sonuç daha geç uyanıyorum. Bunun sebebi ne? Hafta sonu tatil olduğu için. Buraya koşarak geldim. O yüzden çok terliyim. Sonuç çok terliyim. Peki neden? Sebep de buraya koşarak geldiğim için. Çok üzgünüm çünkü arkadaşlarım beni oyuna almadı. Sonuç ne burada? Çok üzgünüm.
Çocuklar bakın, sonuç bu sefer bu tarafta. Peki neden çok üzgünüm? Arkadaşlarım beni oyuna almadı. İşte bu da sebeptir. Her zaman sonuç sonda değil. Bugün sular kesik olduğundan banyo yapamadım. Vah vah, kirli kaldı. Banyo yapamadım nedir? Sonuçtur. Peki bugün sular kesik olduğundan nedir? Sebeptir. Çocuklar bu arada suları dikkatli kullanalım. Bakın İstanbul'un suyu bitme noktasına gelmiş diyorlar. O yüzden çok tasarruflu kullanmamız gerekiyor. Dikkat edin, oldu mu? Kitabı hemen bitirdim. Çünkü konusu çok heyecanlıydı. Sonuç ne? Kitabı hemen bitirdim. Bu bir sonuç. Neden peki? Konusu çok heyecanlıydı. Bu da sebep. Tamam mı? Tamam. Çocuklar sonuç olarak sebep sonuç cümleleriyle ilgili ne kadar çok etkinlik yaparsanız, ne kadar çok soru çözerseniz o kadar iyi sonuç elde edersiniz. Kolay bir konuydu. Anladığınızı düşünüyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.